Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese saygılar, sevgiler gönderiyorum. Sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum. Şimdi bu videomuzda böyle elimde bir kırlentim var. Yani iç hazırlığını yaptım. Böyle eşimin gömleğinden güzel bir yastık kılıfı diktim. İçine elyafla doldurdum. Böyle. Şimdi şöyle kaldıralım yastığımızı. Yastığımıza göre böyle bir kumaş artığı var arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle güzel bir kumaşım var. Daha sonra şöyle yine küçük bir tülüm var. Şimdi önce bunu keseceğim arkadaşlar. Kumaşımı böyle ölçüsünü alıp ölçüyorum güzelce. Üzerine koyup evet, çok güzel ölçüsünü aldık. Arkadaşlar şöyle kesiyorum şuradan. Şöyle ölçüsünü aldım. Kestim. Şimdi bunu keseceğim. Daha sonra şöyle tülümün bu sert yerlerini ayıracağım. Yumuşak yerlerinden, bu ara ara yumuşak yerlerinden çıkartacağım. Güzel güzel çiçekler yapıp kumaşımıza monte edeceğim. Dikeceğim. Güzel bir dekoratif yastık yapacağız. Önce çıkartıyorum. Kesiyorum perdemin yumuşak yerlerinden, esnek yerlerinden böyle. Şu sert yerlerini ayıracağım. Artık tülümüz. Şimdi bunu da ikiye ayıracağım.
Evet, bunu da böyle ikiye böldüm. Şimdi tekrar şöyle bakacağım. Yeterli olur mu diye. Böyle güzel bir çiçek yapacağız arkadaşlar. Şu kadar yeterli olur mu diye düşündüm ama bakalım, deneyelim. Ortadan kestim. Kumaşımı tekrar ortadan ikiye böldüm. Şimdi tersine düzüne bakıyorum. Tersini şöyle çevirip buradan dikiyorum. Aslında yuvarlak da kesebiliriz. Öyle de yapabiliriz. Öyle bir çiçek de yapabiliriz. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Ben bu çünkü modeli daha önce size göstermiştim. Bunu tekrar yine şöyle ikiye böldüm. Kumaşımızı şöyle yuvarlatalım biraz. Çünkü o modeli daha önce ben size göstermiştim galiba. Güzelce yuvarladım. Aslında bardakla veya kaseyle çizebilirsiniz. Bunu da böyle üzerine koydum. Şimdi böyle hepsini keseceğim. Yuvarlak şekilde yapacağım. Bu videomuzda böyle yapalım. Bu modelden yapalım. Evet, şimdi ben hep kumaşlarımı böyle yuvarlak şekle getireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fon perdelik kumaşımı sadece bu uç kısmı kesik. Ben burayı şimdi elimde güzelce dikeceğim. Katlıyorum, içe doğru kıvırıyorum.
Böyle ince ince güzelce yani dikeceğim. Yani tel alır gibi arkadaşlar. Öyle dikeceğim. Şimdi ben bu kenarda dursun. Buraya 12 tane yuvarlaklar kestim bu tüllerimizden. Şimdi bunun bir tanesini modelini size göstereceğim. Şimdi bunu şey yapıyorum arkadaşlar. İçe kıvırıp yaparsam daha güzel olur. Şu önce tersine düzüne bakıyoruz elimizle. Şöyle. Dış kısmı burası. Yani ön yüzü perdenin ters tarafı da bu taraf oluyor. Kıvırıyorum. İncecik. İncecik kıvırıyorum. Şöyle tel alıyorum. Yuvarlak kumaşımın yani tülümün etrafını böyle azıcık böyle hani çok az bir şey böyle içe kıvırarak tel alıyorum. Şöyle küçük bir çiçeğimiz oluyor.
Şöyle bunun ortasına düğme dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle sarı düğme. Şimdilik bu böyle dursun. Bunlar arkadaşlar yapacağım. Bunu da dikeceğim. Güzelce. Evet, şimdi kırlentimin veya yastığımın ne diye yani ne söylüyorsanız kenarına diktim arkadaşlar, böyle ağız kısmını, bir kenarını. Şimdi şu yan kısımlarını dikeceğim. Tersinden. İki yan kısmını da böyle dikeceğim. Evet, yastığımızın iki tarafını da diktim ben arkadaşlar. Şimdi böyle iğneme şöyle ince bir organze kurdela taktım. Böyle dal yapmak istiyorum çiçeklerime. Böyle ortadan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle altından geçiriyorum iğnemi. Zincir işi yapıyorum. Zincir işi tekniğiyle. Biraz yakınlaştırmam lazım ama.
Sürekli ortasına böyle ipimi kenara çeviriyorum. Kenara alıyorum kurdelamı. Sonra içerisinde şöyle iğnemi battığım yerin yine aynı ortasından batıyorum ki şekli verebilelim. Kurdelamı böyle kenara alıyorum. Kurdelamın dibine batıyorum. Şöyle bu kurdelamın altta kalıyor. İçinden çekiyorum. Şöyle. Evet. Şimdi ben bu kurdelalarımı bitireyim. Evet, şimdi böyle yeşil dallarımızı yaptım. 5 tane dal yaptım böyle. Şimdi çiçeklerini dikmeye başlayacağım. Şöyle altından iğnemi çıkartıyorum.
Böyle çiçeğimi iğneme takıyorum. Böyle düğmelerim var. Sarı. Onu da ortasına şöyle. Şimdi sırayla ben bu çiçeklerimi dikeceğim. Evet, yastığımızın kenarını diktim. İçerisine koydum. Yapmış olduğum elyaftan doldurmuş olduğum yastığımızı böyle içerisine koydum. Evet arkadaşlar, yastığımız bitti. Evet arkadaşlar, yastığımız böyle oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız, abone olursanız, bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Böyle az da olsa, ufak da olsa bir fikir verebilirim belki. Fon perde kumaşından ve onun tülünden, yani artık tülden böyle bir yastık yaptık. Değerlendirmiş olduk. Geri dönüşüm oldu. Bu düğmeler de bir kıyafetten çıkan düğmeler. Kurdelalar yine kurdela yine yaptığımız oyalardan, yazma oyalarından kalan kurdela. Tamamen böyle geri dönüşüm. İçindeki elyaf doldurduğum kılıfı da daha önce söylediğim gibi eşimin gömleğinden yapmıştım. Tamamen böyle geri dönüşüm değerlendirmiş olduk. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Beni takip edin, unutmayın. Desteğinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.